Bitlis'ten ve bölgeden sunacağımız haberlerle karşınızdayız. AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bir mesaj yayınladı. Kiler mesajında basının demokratikleşmenin en önemli unsurlarından biri olduğunu söyledi. AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bir kutlama mesajı yayınladı. Kiler mesajında bağımsız, tarafsız ve ilkeli basın toplumsal kalkınmanın, gelişmenin ve demokratikleşmenin en önemli unsurlarından olduğunu belirtti. Kiler, basın ahlak kurallarına uygun yapılan yayınlar, gerçeklerin gün yüzüne çıkarılması, açık ve şeffaf toplum kültürünün gelişmesine katkı sağlamaktadır. Bu nedenle yazılı ve görsel basın yayın organları toplumun sesi, gözü ve kulağı durumundadır. Ulusal ve yerel medyamızın Bitlis'imizde üstlenmiş olduğu misyonuyla gece gündüz, yaz kış demeden daima bağımsız ve gerçekleri tüm çıplaklığıyla halkımıza sunarak çoğulcu bir demokrasinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Vatandaşlarımızın ülkemizde ve dünyadaki gelişmeleri zamanında ve objektif bir şekilde haberdar olmasını sağlayan, her türlü zor şarta rağmen bile görev bilincini kaybetmeyen fedakar basın mensuplarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlar, sağlık, huzur ve mutluluk dilerim dedi. Bitlis'te iki yıl önce amca çocukları olan Karakuzu aileleri arasında başlayan kavga kan davasıyla son bulmuştu. Bugün kan davası sona erdi, gözyaşı durdu, kan davası barışla sonuçlandı. Aile bireyleri Kur'an-ı Kerim'in altından geçerek barıştı. İşte o güzel tablo. Bitlis'te iki yıl önce amca çocukları olan Karakuzu aileleri arasında ölümle sonuçlanan kavgayla başlayan kan davası bugün düzenlenen törenle barışla sonuçlandı. Bir otelin konferans salonunda düzenlenen törende aileler Kur'an-ı Kerim'in altından geçtikten sonra birbirlerine sarılarak barıştılar. Daha sonra kürsüye çıkarak dualar eden Bitlis İl Müftüsü Abdülkerim Akbaba ise bugün Allah'ın razı olacağı, Hazreti Muhammed'in hoşnut olacağı bir durum için bir araya geldiklerini ifade etti.
Arasına maalesef ki sıkıntı olan bu üzücü hadisenin girdiği ve birbirine de akraba olan değerli aileler, Bugün Cenab-ı Allah'ın razı olacağı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hoşnut olacağı bir durum için bir araya geldik. Bu konuda zerre kadar emeği olandan Cenab-ı Allah binlerce kez razı olsun.
Bitlis Vali Yardımcısı Akif Pektaş ise aynı havayı teneffüs edip aynı ekmeği yediklerini ve aynı suyu içtiklerini belirterek herkesin şapkasını önüne koyup düşünmesi gerektiğini söyledi.
Bizim iki tane ışığımız var. Bunların en önemlisi yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve bir diğeri de Efendiler Efendisi Peygamberimizin sünneti. Zaten bu iki ilahi öndere sıkı sıkıya sarılırsak emin olun geçmişten geleceğe önümüze çıkan pek çok sorunun da çözümüne el birliğiyle kavuşmuş olacağız.
Kanaat önderi Fethullah Ayte ise şöyle konuştu.
Evet, çünkü Cenab-ı Allah'ın emri budur. Resulullah'ın emri budur. İnnemel müminune ihvetun hep okunuyor her yerde. Muhakkak tüm Müslümanlar kardeştirler. Ve kardeşlerinizi aralarını bulun. Bu kardeşler birbirine araları iyi olmayan kardeşlerdir. Bizler de onların araları bulmak için buralara geldik. İnşallah hepimiz de Cenab-ı Allah'ın emri ve Resulullah Efendimizin emrine, şereflerine nail oluruz Allah'ın izniyle efendim. Cenab-ı Allah hepinizi hayırlarınızı kabul etsin efendim.
Düzenlenen barış törenine Bitlis Vali Yardımcısı Akif Pektaş, Alay Komutanı Albay Halil Şen, Barış ve Demokrat Partisi Milletvekili Hüsamettin Zenderlioğlu, Bitlis Belediye Başkanı Fehmi Alaydın, İl Emniyet Müdürü Saadettin Akgüç, AK Parti İl Başkanı Fatih Kadiroğlu, kanaat önderleri, kurum amirleri ve vatandaşlar katıldı. Hür Dava Partisi Bitlis'te ziyaretlere başladı. Parti Bitlis T V'deydi bugün. Bitlis T V Genel Yayın Yönetmeni Faruk Özvural'ı makamında ziyaret etti. Hür Dava Partisi Bitlis İl Teşkilatı seçim çalışmaları kapsamında kentteki esnafları ve çeşitli kurumları ziyaret etti. Ziyaretler kapsamında Hüdapar heyeti Bitlis T V'yi de ziyaret etti. Hüdapar heyetini Bitlis T V Genel Yayın Yönetmeni Faruk Özvural karşıladı. Ziyaret sırasında değerlendirmelerde bulunan Cengiz Karakaya, halkla hizmet için yola çıktıklarını belirterek bu çalışmalarda ihlaslı olduğumuz zaman Yüce Allah'ın bizlere yardım edeceğine inanıyoruz dedi. Kendilerine yaptıkları ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getiren Özvural ise, samimiyetle çıktığınız bu yolda sizleri kardeş olarak görüyoruz ve çalışmalarınızda başarılı olmanızı temenni ediyoruz dedi. Bitlis'te İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulları toplantısı yapıldı bugün sevgili izleyenler. Toplantıya katılan Bitlis Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Alaaddin Aslan, iki bin on üç yılında sekiz bin dört yüz otuz üç kişinin kendilerine başvurduğunu söyledi.
Bitlis'te İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulları olağan toplantısı yapıldı. Valilik konferans salonunda düzenlenen toplantıda konuşan Vali Yardımcısı Akif Pektaş, il düzeyinde istihdam ve mesleki eğitim politikalarının oluşturulması, istihdamı koruyucu, geliştirici ve işsizliği önleyici tedbirleriyle uygulanacak aktif iş gücü programlarının belirlenmesi amacıyla toplantı düzenlediklerini söyledi. Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nün iki bin on üç yılı faaliyetlerini değerlendiren Pektaş, kurumun faaliyet alanının genişlediğini ve hizmet kalitesinin gün geçtikçe arttığını ifade etti. Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Alaaddin Aslan ise iki bin on üç yılında sekiz bin dört yüz otuz üç kişinin iş aramak, kurumun düzenlediği mesleki eğitim faaliyetlerine ve toplum yararına çalışma programına katılmak üzere kendilerine başvurduğunu söyledi. iki bin on üç yılında kamuda iki bin yüz yirmi bir kişinin ve özel sektörde ise sekiz yüz otuz üç kişinin İşkur aracılığıyla işe yerleştiğini ifade eden Aslan şöyle konuştu.
İl İstihdam Mesleki Eğitim Kurulu'nun amacı, bu toplantının amacı il düzeyinde istihdam ve mesleki eğitim politikalarının oluşturulması, istihdamı koruyucu, geliştirici ve işsizliği önleyici tedbirler ile uygulanacak aktif iş gücü programlarının belirlenmesi, istihdam etkinliklerinin ve mesleki eğitim uygulamalarının izlenmesi ve değerlendirilmesine yönelik çalışmaları kapsıyor. Türkiye İş Kurumu'nun e, temel iş gücü e, göstergelerine, ilimizdeki temel iş gücü göstergelerine baktığımız zaman iki bin on dört yılında iş gücüne katılım oranı kırk dört nokta bir, işsizlik oranı on altı nokta üç, istihdam oranı otuz altı nokta dokuz. iki bin on bir yılına baktığımız zaman kırk sekiz nokta iki, işsizlik oranı on bir nokta bir, istihdam oranı kırk iki nokta dokuz. iki bin on ikiye baktığımız zaman iş gücüne katılım oranı kırk altı nokta yedi, işsizlik oranı dokuz nokta bir, istihdam oranı ise kırk iki nokta dört. Burada ilginizi çekmek istediğim bir nokta, işsizlik oranına baktığımız zaman iki bin on yılı itibariyle on altı nokta üç iken işsizlik oranı iki bin on birde iki puan aşağı çekmişiz, iki puanın da üzerinde. iki bin on iki yılında dokuz nokta bire düşürmüşüz istihdam oranı. İşsizlik oranını, pardon. Bu da ilimizde, e, gelen yatırımlar ve, e, sivil toplum kuruluşları ve iş kur, diğer hizmet, e, alanlarıyla yaptığımız çalışmalarla ilgili güzel bir çalışma olduğunu gör-, görmekteyiz.
Bitlis'in Hizan ilçesinde avukatlık yapan Hasan Bulduk'tan on gündür haber alınamıyor. Bulduk'un ailesi kendisinin hayatından endişe ediyor. Hizan ilçesinde avukatlık yapan Hasan Bulduk adlı vatandaştan on gündür haber alınamadığı belirtildi. Ailesi adına basına yapılan açıklamada avukat Bulduk'un yirmi dokuz Aralık iki bin on üç tarihinde evinden ayrılarak bir daha kendisinden haber alınamadığı ifade edildi. on gündür kayıp olan Bulduk'u görenlerin insaniyet namına bu numaralarla irtibata geçebileceği kaydedildi. sıfır beş yüz otuz iki dört yüz dört doksan elli sekiz ve sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli kırk altı seksen beş.
Bitlis Belediyesi'nin eğitime desteği sürüyor sevgili izleyenler. Belediye bu kez Müştak Baba İlkokulu'nda öğrencilere kıyafet yardımında bulundu. Öğrencilerin mutluluğu gözlerinden okunuyordu. Bitlis Belediyesi eğitime olan desteğine bir yenisini daha ekledi. Birçok okulun çevre düzenlemesinden bilişim ihtiyaçlarına kadar destek veren Bitlis Belediyesi bu sefer Müştak Baba Okulu öğrencilerine kıyafet desteğinde bulundu. Daha önce binden fazla öğrenciye kıyafet yardımı yapan Bitlis Belediyesi, Müştak Baba İlkokulu'na yaptığı okul kıyafetiyle desteğini sürdürmeye devam etmiş oldu. Müştak Baba İlkokulu Müdürü Nevzat Alca, Bitlis Belediyesi tarafından yapılan destekten dolayı belediye başkanı ve ekibine teşekkür etti. Güroymak Kaymakamı Çağlayan Kaya açılan etüt merkezlerini ziyaret etti. Kaymakam Kaya iki yüz kırk öğrenciye gönüllü öğretmenler tarafından ders verildiğini söyledi. Güroymak Kaymakamı Çağlayan Kaya açılan etüt merkezlerini ziyaret etti. Güroymak Kaymakamı Çağlayan Kaya, İçişleri Bakanlığı'nca desteklenen Y G S S B S'ye hazırlık kursları ile sosyal destek programı kapsamında açılan etüt merkezlerini ziyaret etti. Ziyarette konuşan Kaya, hafta içi ve hafta sonlarında iki etüt merkezine gelen iki yüz kırk öğrenciye gönüllü öğretmenler tarafından ders verildiğini söyledi. Bitlis Eren Üniversitesi makale yarışmasında ikinci oldu. İşte ayrıntılar. İnönü Vakfı Çanakkale Belediyesi'nin Türkiye genelindeki yüksek lisans ve doktor öğrencilerine yönelik düzenlediği doksanıncı yılında Lozan konulu makale yarışmasında Bitlis Eren Üniversitesi Tarih Bölümü Araştırma Görevlisi Tülay Gencer ikinci oldu. Araştırma görevlisi Tülay Gencer on altı Aralık Pazartesi günü ilan edilen yarışmaya Cumhuriyet'in Unuttuğu Bayram Lozan başlıklı makalesiyle katılmıştı. Gencer, Türkiye genelinde yapılan makale yarışmasında Bitlis Eren Üniversitesi adına ikincilik aldığı için çok mutlu olduğunu söyledi. Ahlat Belediyesi neler yapıyor, projelerin nelerdir? Bunların ayrıntılarını Ahlat Belediye Başkanı Mümtaz Çoban Bitlis T V Haber ekibine anlattı. Ahlat Belediye Başkanı Mümtaz Çoban projelerini Bitlis T V Haber ekibine anlattı. Başkan Çoban şu ifadelere yer verdi.
Bu alanın bir bölümünü Selçuklu mimarisiyle oluşturacağımız ve genel anlamda da ahlat taşıyla kaplamasını da gerçekleştireceğimiz bir kapalı çarşımız var. Bu kapalı çarşımız aynı zamanda kültür sanat ve el sanatları, zanaatleri, ürünlerini de e, turizme dayalı sergileyeceğimiz bir alan. Bu alanı ziyaretten sonra da gerek e, bölgeye gerekse yakın çevremize hitap eden e, bir e, A V M, eğlence ve kültür merkezimiz var. Yani bizdeki sadece ticaret alanı değil, A V M kültür ve eğlence merkezi olarak hazırladığımız bir cazibe merkezi. Turizmin burada daha canlı ayakta kalabilmesinin, e, ilgi odağı olabilmesinin e, gereğini de bu e, proje ukdesinde toplamaya çalıştık. Tabii şu an e, gördüğünüz bizim vaziyet planımızdır. Projemiz onaylandı, çıktı. Ben bütün projeyi burada sizlerle e, paylaşma şansına sahip değilim. E, ihale sürecine girdik. İhalemiz de bu ayın on üçünde Allah nasip ederse Ankara'da gerçekleşecek. E, büyük bir e, otoparkımız var. Kapalı alan, kapalı otopark. Bu kültürü de yerleştirmeye çalışıyoruz. E, yani bir tarafta binanın etrafında otoparklar oluştururken, açık otoparklar oluştururken diğer taraftan da muhafazaya dayalı veya daha rahat alışveriş atmosferinin sağlanması için e, asansörün de bu kattan işlemeye başladığı bir kapalı otoparkımız var. Daha sonra da efendim e, birinci zemin kat diye algıladığımız katımızda e, ciddi bir e, hipermarketimiz oluşacak ve ora kapalı çarşıyla e, direkt temasın olduğu, direkt e, sirkülasyonun yaşandığı bir e, efendim hipermarketimizi de hayata geçirmiş olacağız. Bir katımızda özellikle buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bura sosyal donatı ve cazibe merkezinin unsurlarından biri. Ee, burada hitabımız sadece Ahlatlı değil, civar ilçelere de e, belki de civarımızdaki bütün e, yaşam alanlarına da hitap etme derdindeyiz. Komşu ilçelerimize de hitap etme derdindeyiz. Böyle bir çalışmamız da mevcut. Ama aynı zamanda e, bura hafta sonları da bir takım özel ticaretlerin e, ilgi göreceği bir alana dönüşsün diye. Belki işte Van Ahlat arasındaki deniz otobüsü seferlerimizin de bu noktada e, çok katkı sağlayacağına da inandığım bir sürecin tamamlanması bu. Bu bir destinasyonun e, parçası. İki tane hamamımız var. Bay ve bayan olmak üzere. Geçmişte Evliya Çelebi öyle diyor, Ahlat'ta diyor bin sekiz yüz tane hamam vardı diyor. E, kazılardan da biz bunu algılıyoruz. üç yüz metre aralarla yapılan kazılar sonucunda hamamlar çıkıyor ama günümüzde <coughs> Ahlat'ımızda ma- maalesef hamam yok. Onun için de bu kültürü yeniden canlandırmaya, e, ecdatla o bağı yeniden buluşturmaya gayret ediyoruz.
Sayın seyirciler, Muş hem deprem bölgesinde hem de sismik hareketlerin yoğun olarak yaşandığı bir il. Bu nedenle lojistik depo çalışmaları yapılıyor. Ancak bu çalışmalar Muş'ta eksi yirmi derece altında gerçekleştiriliyor.
Muş'ta yapımına başlanan Afet Acil Durum Lojistik Depo inşaatında çalışmalar elverişsiz hava koşullarına rağmen devam ediyor. Muş'ta ilk defa eksi yirmi derecede inşaat çalışması yapılıyor. Muş'un hem deprem bölgesinde hem de sismik hareketlerin yoğun olduğu bir il olduğunu belirten şantiye şefi Ali Osman Bayraktar, olası bir deprem afet durumunda çevre illere de lojistik destek sağlamak amacıyla depo yaptıklarını açıkladı. Muş'ta Türkiye'nin en büyük lojistik deposu yaptıklarını ifade eden Bayraktar şunları söyledi.
Muş ilimiz deprem bölgesinde e, hem de e, sismik hareketlerin yoğun olduğu bir ilimizdir. E, olası bir afet durumunda, e, deprem ve benzeri doğal afet durumunda çevre illere de lojistik de destek sağlamak amacıyla e, bu çetin hava şartlarında, kış e, şartlarında e, Türkiye'nin en büyük e, afet acil durum lojistik depolarından birini Muş ilimize yapmaktayız. E, amacı e, zorlu kış şartları altında bölgede çalışma yapılamayacağı önyargısını e, kırmak ve projelerimiz e, örnek teşkil ederek bölgenin dinamizmini e, tekrardan canlandırmak.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde ilk bowling salonu açıldı sevgili izleyenler. Açılış kurdelesini ilçe müftüsü dualar eşliğinde kesti. Açılışa katılan genç yaşlı herkes bowling oynamanın tadını çıkardı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde ilk bowling salonu dualarla açıldı. Yüksekova Merkez İhsaniye Camii altında açılan bowling salonunun açılışına Yüksekova Müftüsü Haşim Keskin, Yüksekova Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Gazi Yakar, kamu kurum müdürleri, kanaat önderleri ve vatandaşlar katıldı. Açılış töreninde Müftü Keskin dualar eşliğinde kurdeleyi kesti. Gelen vatandaşlara ise ikramlar yapıldı. Açılışa katılan çocuk, genç ve yaşlılar bowling oynadı. Batman'da Dicle EDAŞ Genel Müdürlüğü beş ilde yüz iki milyon liralık yatırım yapacak. İşte ayrıntılar. Dicle EDAŞ Genel Müdürü Murat Karagüzel, kurumun beş ilde toplam yüz iki milyon liralık yatırım yapacağını söyledi. yüz otuz beş bin yedi yüz bir abonesi bulunan Batman'da elli bir bin iki yüz otuz sekiz abonenin borcunu ödemediğine dikkat çeken Karagüzel, bu nedenle de elektrik kesme hakkını kullandıklarını söyledi. Karagüzel, Genel Koordinatör Necat Tur, Batman İl Müdürü Tekin Türk ile diğer yetkililerin katılımıyla basın toplantısı düzenledi. Dicle EDAŞ'ın üstlendiği beş ilde yüz iki milyon liralık yatırım yapacaklarını belirterek sorunlu bir bölgede çalışacaklarını bildiğini ancak zaman içinde sorunları aşacaklarını söyledi.
Bize e, tanınmış olan bu yatırım tutarlarıyla mümkün olabildiğince elimizden geldiği kadar hatta fazlasıyla üzerine katarak bu e, yatırımlarımızı gerçekleştireceğiz.
Erzurum'da uydudan yayın yapan yerel bir televizyon kanalı eğlence programı düzenledi. Programa katılan yaşlılar kızak kaydı, futbol oynadı. yetmişlik delikanlılar gençlere taş çıkardı. Erzurum'da uydu üzerinden yayın yapmakta olan yerel bir televizyon kanalında yayınlanan eğlence programına konuk olan yaşlı köylüler kızak kaydı, futbol oynadı, halay çekti. Yerel televizyon kanalının eğlence programı renkli görüntülere sahne oldu. Aziziye ilçesine bağlı Başçakmak köyüne giden televizyon eğlence ekibi yetmişli köylülerin kızak keyfini görüntüledi. Köyün genç ve çocukları naylon sepetler üzerinde kayarken yaşlılar da kızakla adeta çocukluk günlerine döndü. Eksi on beş derecede kızak keyfi yapan ihtiyar delikanlılar daha sonra okul bahçesinde forma giyinip futbol maçı yaptı. Berabere biten maç sonrasında köyün genç ve yaşlıları birlikte halay çekerek kışın karın ve soğuğun tadını çıkardı. Karayolları Batman Şube Şefliği'nde on on beş yıl çalışan işçiler zorunlu olarak ücretsiz izne çıkarılıyor sevgili izleyenler. İşçiler bu duruma tepki gösterdi ve basın önünde açıklama yaptı. Karayolları Batman Şube Şefliği'nde hizmet veren yetmiş işçi müteahhit firma tarafından ücretsiz izne çıkartılmalarına tepki gösterdi. Karayolları Batman doksan yedinci Şube Şefliği'nde on on beş yıl arası hizmet veren ve zorunlu ücretsiz izne çıkarılan yetmiş işçi Karayolları Müdürlüğü'nün önünde açıklama yaptı. Kurum işlerinin müteahhitlere verilmesinden sonra büyük sıkıntı çektiklerini söyleyen işçiler, statü olarak karayolları işçisi olduklarını ancak mahkeme ve Yargıtay kararına rağmen müteahhit elemanı olarak çalıştırıldıklarını söyledi. Daha önce karayollarının en ağır işlerinde çalıştıklarını ve gece gündüz kar temizleme çalışmalarına katıldıklarını ifade eden işçiler, iki buçuk sene önce iş mahkemesine yaptıkları başvuru sonucunda karayollarında işçilik statüsü kazandıklarını ve karayollarının itirazlarına rağmen Yargıtay'ın kendi lehlerine karar verdiğini hatırlattı.
Duwazdeh şevê em xew radiket bê werin û nê bişuxulin. Berf hatiye nizam kîja rê hatiye girtin. E kardeşim mesai tu nadî. Tu îro tu ya me derxî tu dibêjî derkevine zorunlu izinliğe. Tev pêşkeş dikişînin ji hev re em mağdur dibin vê derê. Yani.
Vega em deh pazdeh salat em karayolda şuğulun. Müteahhit bağlıya müteahhit olarak em deh pazdeh salat karayolda şuğulyan. Vi paşi müteahhit müteahhit iş stand ve carê karayolları yame devretmiş müteahhit kir. Piştevi de ev servis ver, ondan sonra ev kalorifer ver tev boş boş şuğule yamek sine derve şantiye girtine bina qoxka و دوی qoxî de yamet şuğulînin maaşê me du mecarek nadine me.
Gaziantep'te Şoförler ve Otomobilciler Odası başkan seçimlerinde başkan adayı Mesut Koska saldırıya uğramıştı ve linç edilmek istenmişti. Mesut Koska suç duyurusunda bulundu ve olayı yargıya taşıdığını ifade etti. Gaziantep'te Şoförler ve Otomobilciler Odası seçimlerinde mevcut başkan Ünal Akdoğan taraftarları tarafından adeta linç edilen ve hastaneye kaldırılan aday Mesut Koska yaşanan olayı yargıya taşıyor. Kendisini darp edenlerle ilgili Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunan Koska, oy pusulasının çalınması olayı ile ilgili olarak İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na dilekçe sunarak seçimin iptalini istedi. Yaşanan sürecin Nisan ayında adaylığını açıklamasıyla birlikte duraktan uzaklaştırma ile başladığını anlatan Koska, seçimin iptali için de İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na dilekçemizi vermiş olduk şeklinde konuştu.
Ee, büyük bir sabırla süreci tamamladık. Oy pusulalarımızı bastırdık. Genel kurul salonuna girdik. İçeriye girdiğimizde tüm gelen esnaf arkadaşlarımızdan tokalaşarak e, içeriye giriş yaptık. Oy pusulamız ağırlık teşkil ettiği için e, Hasan Seyhan arkadaşımla birlikte e, seçim kabininin yanındaki herhangi bir mekanın yanına bıraktık. Tekrar hoş geldin etmek üzere dışarı çıktık. E, süreç tamamlandı. E, tekrar içeri girdiğimizde e, adaylık için dilekçe vermemiz gerekiyor. E, oy pusulasının yanına gittik. Oy pusulası yoktur meydanda. Çalınmış meydanda yoktur. Divana dilekçemizi verdik. E, oy pusulamızın çalındığını beyan etmeye çalışıyoruz. Divan Başkanımız Ömer Küspoğlu, ben ısrarla, bütün medya mensupları da kayıt modundaydı o sırada. E, Ben ısrarla oy pusulam çalındı, gereğinin yapılmasını, oy pusulamın bulunmasını e, söylememe rağmen kendisi e, benim beyan etmediğim kelimeyi salona doğru dönerek arkadaşımız adaylıktan çekildi diye e, salona anons yapmıştır.
Sırada internet aleminde en çok izlenen videolar var.
He's my boy. Hi. Oh, bless you. Oh, he's a baby. Oh, bless you.
Şimdi de Bitlis ve ilçeleri için hava durumunu getiriyoruz ekranlarınıza. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizleri bitlis t v nokta com adresinden canlı olarak takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte on sekiz kırk beşte görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.